Evet, herkese merhabalar. Bursa İl Müftülüğü'ndeyiz. Muhammed Döner hocamız Bursa İl Vaizlerinden, onunla beraberiz. Kurban Bayramı'na yaklaşıyoruz ve hocamıza Kurban Bayramı'yla, kurbanlıklarla alakalı sorularımız olacak. Hocam merhaba.
Merhabalar efendim.
Hocam kurban seçimi yaparken, kurbanlık seçimi yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Evet, kurban bir ibadet. Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmak için, sırf onun rızası için hayvan kesmek, belli bir şartları taşıyan hayvanları kesmek gerekir tabii ki de. Bu şartlar nelerdir? Küçük başta koyunda yaş olarak 1 yaşında gibi gösteren ama 6 aylık olan hayvan kesilebilir. Kurban olarak kesilebilir. Tek kişi keser küçükbaş hayvanı. Büyükbaş hayvanda ise 2 yaşını doldurmuş olması şartı var. 2 yaşını doldurduktan sonra halk nezdinde bu kapak açmak diye ifade edilir. Ama şuna dikkat etmek lazım. 2 yaşını doldurmuş olması gerekir büyükbaş hayvanının. Maalesef zaman zaman işitiyoruz biz bunu. 2 yaşını doldurmadan da bir kısım satıcılar kurban olarak hayvanı satıyorlar. Bu bir dini bir vecibedir. Bunu yapan insan vebale girmektedir. Muhakkak satan insan içinde, alan insan içinde hayvanın 2 yaşını doldurmuş olması gerekir. Tabii hisse başı hayvanlarda bir hisselendirme var. Büyükbaş hayvan 7 kişiye kadar kurban edilebilir. Halk arasında işte tek olması lazım rakamın, ortağın çift olması lazım diye gerçekliği olmayan bazı görüşler var. 7 kişi de olur, 5 kişi de olur, 6 kişi de olur, 4 kişi de olur hisse. 4 kişi bir araya gelir, büyükbaş hayvanı kesebilir. 5 kişi bir araya gelebilir. Yani tek veya çift olmasının hiçbir önemi yok.
Yani toplum arasında öyle bir bilgi de var. Demek ki bu kirli bir bilgi. Yani 1, 3, 5, 7 değil de 2, 4, 6 kişi de büyükbaş hayvan hissesine girip kurbanını kesebilir.
Evet, sadece hissenin 7'den fazla olmaması gerekir. 7'ye kadar olur. Tek veyahut da çift olmasının herhangi bir sakıncası yoktur. Bir de toplumda var bu. Bizim de Türkiye Diyanet Vakfımız Türkiye genelinde kişi ne yapıyor? Ben diyor zaten vesaire zamanlarda et yiyorum. Kurbanımı hayır olarak infak etmek istiyorum. Veyahut da bir kurbanı evinde kesiyor. İkinci kurbanını Allah yolunda infak etmek için vakıflara, dernekler vasıtasıyla kurbanını vermek istiyor. Türkiye Diyanet Vakfı olarak da biz Türkiye genelinde bu hizmeti en güzel şekilde, en doğru şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz.
Bugün açıklandı Diyanet İşleri kurbanlık hisse bedellerini. Onu açıklıyorsunuz şu anda. Yurt içinden başlayalım. Ne kadar bu sene?
Yurt içinde kurban hissesi 1125 lira. Evet. Ne demek yurt içi? Bu hayvan yurt içinde kesilecek ve yurt içinde dağıtımı yapılacak fakire fukaraya. Yurt dışı kurban bedelleri de 925 lira. Bu da yurt dışında kesilip yurt dışındaki fakir fukaraya dağıtılacak. Yani vatandaşımız adına kurban ibadeti en güzel şekilde yerine getirilmiş olacak.
Çok güzel. Hocam kurbanlık etini peki nasıl dağıtacağız? Onu da aktarabilir miyiz izleyenlerimize?
Evet. Şimdi halk arasında kurbana biz elhamdülillah çok büyük ilgi alakamız var. İbadet olması hasebiyle. Vatandaşımızın hepsi kurbanını kesmek istiyor. Az bir hali vakti yerinde olan insan da ben keseceğim diye uğraşıyor. Şöyle bir şey, kurban etini eğer bir kimsenin hali vakti çok yerinde değil ama kendini zorluyor, ben Allah için kurbanımı kesmek istiyorum. Bu kişi hissenin tamamını da evinde çoluk çocuğuna yedirebilir. Yani senede sadece kurbanda et yiyebiliyorsa bu, ben kurbanımı keseceğim, evinde yiyebilir.
Veya ona yakınsa, hani sadece kurbandan kurbana değil de çok nadir et alma durumu varsa diyorsunuz, Etin tamamını kendine ayırabilir.
Evet. Yani şöyle, zaten kurban olması hasebiyle ikram ediyor. Eşine, dostuna, akrabasına ikram ediyor. Fakire fukaraya da vermek gerekiyor. Ama İslam alimlerimiz şöyle bir dağıtım ortaya koymuşlar. Kurbanı 3 parçaya bölersek, 3'te birini fakir fukaraya, ihtiyaç sahiplerine, 3'te birini işte bayramda gelen eşine, dostuna, akrabasına, komşusuna ikram olarak, diğer 3'te birini de evinde çoluk çocuğuna bırakacak şekilde taksimat yapılabilir. En doğru taksimat budur.
Çok güzel. Hocam teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. Bu vesileyle kurban kesecek olan kardeşlerimizin kurbanlarını Rabbim kabul eylesin. Ne mutlu kurban kesme telaşına giren ve kurbanını et için değil, sırf Allah rızası için kesen müminlere ne mutlu.
Evet, Bursa İl Vaizlerimizden Muhammed Döner hocamızdan bilgileri aldık. Efendim teşekkür ediyoruz kendisine ve şimdiden iyi bayramlar diliyoruz.